Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kardeşler, tevhid derslerine başlamıştık. Öncelikle tevhidin öneminden bahsetmiştik iki ders boyunca. Sonra tevhidi tanıttık İslam alimlerinin tanıtmasıyla ve sonra tevhidin aksamına girdik, kısımlarına girdik. Ve tevhidin kısımlarından ilki olan uluhiyet tevhidine başlamıştık. Ve dedik ki uluhiyet tevhidi kulun Allah Celle Celaluhu'yu bütün ibadetlerinde birlemesidir dedik. Ve uluhiyet tevhidinin sözlü ifadesi olan La ilahe illallah kelimesine ve La ilahe illallah'ın şartlarına başladık. Ve dedik ki La ilahe illallah'ın şartları, yani İslam alimleri işte kimi 7 tane saymış, kimi 8 tane saymış, kimi 10 tane, kimi daha ziyade saymış. Biz birkaç tane şartını işlemiştik. Allah nasip ederse biz de 9 tane, 10 tane takriben şartlarını inşallah Teala işleyeceğiz. Ve demiştik ki La ilahe illallah'ın birinci şartı tağutu inkar etmektir. Yani la ilahe kısmıdır. İki tane temel ana esastan oluşur dedik. La ilahe diyerek reddetmek, yani Allah'ın dışında insanları kendisine ibadete çağıran, itaate çağıran, kendisine ibadet edilmesine razı olan yeryüzündeki sahte ilahları, aslen ilah olmayan o varlıkları reddetmek, inkar etmek demiştik. İkinci kısmı illallah kısmıdır. Bu da Allah Celle Celaluhu'nun ilahlığını ispat etme, ilahlığı sadece Allah'a verme kısmıdır demiştik. Bugün Allah Celle Celaluhu nasip ederse üçüncü şarttan inşallah Teala devam edeceğiz. La ilahe illallah'ın üçüncü şartı dil ile kelime-i tevhidi telaffuz etmektir. Yani ikrar etmektir. Bunun şekli yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah şeklinde de söylenir. Ama en kamil şekli eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Yani şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Allah'ın Resuludur demek. Buna ne yapmak? Buna şahitlikte bulunmak, bunu dille telaffuz etmek. Yani düşün, la ilahe illallah ve onun içeriği Muhammeden Resulullah'ı kabul etmeyen, yani kendisini tevhide isnat etmeyen, gayrimuslim olan bir kimse, yani Müslüman olmayan bir kimse İslam'a girmek istediğinde mutlaka bu kelimeyi söylemesi lazım. Eğer böyle bir kimse dilsiz değilse ya da ikrah altında değilse, gücü yettiği halde bir kimse kelime-i tevhidi ikrar etmiyorsa, bunun içeriğini, manasını tasdik etse dahi kalbiyle, bu kimse diliyle telaffuz etmediğinden bunun İslam'ı kabul görmez. Dünyada da ahirette de kafirdir. Yani la ilahe illallah'ın gereklerinden, şartlarından bir tanesi bu kelimeyi ne yapmak? Söylemek, ikrar etmek, telaffuz etmektir. Nitekim meşhur Cibril hadisinde Cebrail aleyhisselam Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanına gelip ona İslam'dan, imandan ve ihsandan sorduğu meşhur Müslim'de geçen Cibril hadisidir. Ahbirni anil İslam dediğinde, yani bana İslam'dan haber ver dediğinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki El İslamu en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. İslam Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şahitlikte bulunman ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlikte bulunmandır dedi. Başka bir rivayette, Müslim'in başka bir rivayetinde kardeşler, yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, bu hem Buhari hem Müslim'de geçiyor bu hadis. Diyor ki umirtu en uqatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Ben insanlarla savaşmakla emroldum. Ta ki insanlar Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik edinceye kadar ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik edinceye kadar. Buradan ne anlatılıyor? Yani kişinin İslam dairesine girebilmesi için La ilahe illallah Muhammeden Resulullah kelimesine şahitlikte bulunması lazım. Buradan da ikrar çıkarıyorlar. Yani bu kelimeyi söylemesi, telaffuz etmesi. Yani bir kimsenin tabi bir şeye şahitlik ettiğini söyleyebilmemiz için o kimsenin hem o şey hakkında bilgi sahibi olması lazım, hem de o şahitlikte bulunduğu şeyi telaffuz etmesi lazım. Şehadet öyle rastgele gerçekleşen bir şey değildir. İçerisinde insan bilgisinin olduğu, bildiği bir şeye şahitlikte bulunur. Dolayısıyla burada İslam'da kelime-i tevhide şehadette bulunmak içerisinde bilgiyi barındırması lazım. Bilgi olması lazım. Zaten biraz sonra da inşallah göreceğiz ki bunun dördüncü şartı ilimdir. Yani bu şehadet içerisinde ilmi, bilgiyi barındırması lazım ve bunun beraberinde telaffuz edilmesi, söylenmesi lazım ki şahitlik gerçekleşsin. Hani düşünün, vakıyada da insanlar şahitliği bu şekilde kabul ediyor. Yani bir insan bir olay hakkında şahitlik yapması için o insanın ne yapması lazım? Öncelikle olayı bilmesi lazım. Doğru mu? Ondan sonra da o olayı telaffuz etmeli. Yani söylemeli ki bu şekilde onun şahitliği kabul edilsin. İşte la ilahe illallah kelimesi de ona şahitlik etmek, Muhammeden Resulullah'a şahitlik etmek de böyledir. Onu bilmeyi ve onu o şekilde telaffuz etmeyi, dile getirmeyi ne yapar? İçerir kardeşler. Dolayısıyla bu kelimeyi, içeriğini bir kimse bilip kalben tasdik etse de eğer kelimeyi telaffuz etmezse kelime-i şehadetin şartlarından bir tanesini yerine getirmediği için onun şahitliği ne yapılmaz? Kabul edilmez. Yine aynı şekil dil ile bunu telaffuz etse, buna şahitlikte bulunsa, eğer o kelimenin manasını, içeriğini, onun taşıdığı ilmi bilmiyorsa gene onun bu kelimeye yapmış olduğu dille şahitlik de asla kabul görmez kardeşler. Yine bu kelime-i tevhidin dille söylemek, yani ikrar etmenin şartlarından bir tanesi de kardeşler Buhari ve Müslim'in Museyyeb bin Hanz radıyallahu anh'tan rivayet ettiği hadistir. Museyyeb bin Hanz radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki Ebu Talip vefat edeceğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona geldi ve yanında Ebu Cehil ve Abdullah bin Ebu Umeyye'yi buldu diyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib'e şöyle diyor. Ey amcacığım, La ilahe illallah de ki ben bu söz sayesinde Allah katında senin lehine şahitlikte bulunayım. Bunun üzerine tabi yanında olan Ebu Cehil ve Abdullah bin Umeyye diyor ki Ebu Talib'e, yoksa sen Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çeviriyorsun ey Ebu Talib diye sesleniyorlar. Sahabe radıyallahu anh diyor ki Museyyeb radıyallahu anh, Peygamber aleyhissalatü vesselam kelime-i tevhidi ona arz etmeye, yani sunmaya devam etti. Onlar da o sözlerini tekrar etmeye devam ettiler diyor. Ve nihayet Ebu Talib onlara söylemiş olduğu son söz o, yani Ebu Talib Abdülmuttalib'in dini üzeredir dedi. Subhanallah. Kelime-i tevhidi ikrar etmedi. Yani bunu ikrar etmediği için Ebu Talib müşrik olarak, kafir olarak öldü kardeşler. Ehli sünnet onun Müslüman olmadığında ittifak etmiştir. Gerekçe olarak da Ebu Talib'in kelime-i tevhidi ikrar etmediğini, söylemediğini ne yapmışlardır? Göstermişlerdir. Dolayısıyla bu rivayet de bize gösteriyor ki kelime-i tevhidin şartlarından bir tanesi kelime-i tevhidi ne yapmak? İkrar etmek. Ona şahitlikte bulunmak. Bu şahitlik içerisinde bilgiyi, ilmi ve telaffuzu gerektirmektedir, söylemeyi gerektirmektedir. Zaten bunun dördüncü şartı da La ilahe illallah kelimesinin en önemli, hepsi önemlidir. En önemli şartlarından bir tanesi de budur, ilimdir kardeşler. Dediğim gibi sıralamada farklı şekilde kitaplarda karşılaşabilirsiniz. El muhim hepsinin bir arada gerçekleşmesidir yani önemli olan bu şartların. Dördüncü şartı da La ilahe illallah'ın gereklerinden, şartlarından bir tanesi de ilimdir. Bu ne demek? Yani Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığını, gerçek ilahın, hak ilahın sadece Allah olduğunu ve hiçbir varlığın bu niteliğe sahip olmadığını bilmek. Yani bizim bu la ilahe illallah'la önceki derslerde de anlattığımız la ilahe illallah'ın içerdiği, la ilahe illallah'ın taşıdığı, la ilahe illallah kelimesinin gösterdiği şeyleri bilmek. Yani la ilahe illallah'ın diğer adıyla biraz daha açılımı neleri reddettiğini, neleri kabul etmek gerektiğini, bu kelimenin içerdiği, taşıdığı, gösterdiği her şeyi bilmek. Bu kelimede şartlardan bir tanesi budur. Biraz önce de dedim, bakın tekrar söylüyorum. Bir kimsenin bu çok önemlidir ve şehadet, şahitlik bu şekilde anlatılır. Bir şeye şahitlik ettiğinizde o olayı bilmeniz lazım. La ilahe illallah da böyledir. İnsanlar bugün değil ki telaffuz şartını yerine getirmiyorlar. Hemen hemen toplumun hepsi bu şartı yerine getiriyor. Yani bunu inkar edenler çok az, bile bile inkar eden bir kafir kesimdir. Ama genel manada toplumun hemen hemen hepsi la ilahe illallah'a şehadeti getiriyor. Ama gerçek manada sorun olan nedir? Bu kelimenin manasını bilmemektir. İçerdiği, taşıdığı, gerektirdiği şeyleri bilmemektir. Bu kelimenin kendisinin hayatına yön vermemesidir.
Yani bu kelimeyi söylediğinde sadece Allah'a itaat etmesi gerektiği, sadece Allah'a ibadet etmesi gerektiği, Allah'ın dışında ibadet edilen bütün varlıklardan, tağutlardan uzak durması gerektiği, Allah'ın ilahlığını ispat etmesi gerektiği vesaire içerdiği, taşıdığı, gösterdiği bütün şeyleri bilmemesidir. En büyük sorun bugün toplumda bu la ilahe illallah denildiğinde bunun ilminin bilinmemesidir. Dolayısıyla İslam alimleri, bakın biraz sonra delillerini de sayacağız. Bu nasları toplayarak demişler ki la ilahe illallah'ın insana fayda vermesi için onun şartlarından bir tanesi ilimdir. İlim nedir kardeşler? Bir şeyi olduğu hal üzerine kesin bir şekilde idrak etmektir. Yani o neyse o şeyin taşıdığı, içerdiği, gösterdiği şey o hal üzerine olduğu şekilde idrak etmenin adı, bilmenin adı ilimdir. Dolayısıyla la ilahe illallah dediğinde neyi bilmezsen bu kelimeye yaptığın şehadet sadece dilde kalacak, amellerinde belki küfür olacak, farkında olmayacaksın. Halbuki la ilahe illallah dediğinde Allah'ın bir ve tek olduğunu, hiçbir ortağının yeryüzünde bulunmadığını söylüyorsun. İşte bu söylediğin şeyi manasını bilmen lazım. Bakın ilmin la ilahe illallah'ın şartlarından biri olduğunun delili Muhammed Suresi 19. ayettir. Çok açık ayeti kerimedir. Estağfirullah. Fa'lem ennehu la ilahe illallah. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bil diyor bunu. Bunu bilmeyi Allah Subhanahu ve Teala bize farz kılıyor ve öncelikli farzdır bu. Çünkü İslam'ın ilk şartı budur. Kişinin İslam'a girebilmesi için bunun ilmini, bilgisini ve şehadetini yerine getirmesi gerek. Biraz önce söyledim. O yüzden bu bilgiyi kişi ne yapması lazım? Elde etmesi lazım. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki: "Fa'lem ennehu la ilahe illallah." Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yani bu ayette Rabbimiz ne diyor? Bunu bil diyerek La ilahe illallah'ı öğrenmeyi bize farz kılıyor. Ve ilk farz kıldığı, Allah'ın farz kılmış olduğu en büyük şey de budur. Bütün Resullerin ortak daveti çünkü budur. Bu farzı terk edenler bu fe'alem farzını şirk ve küfür bataklığında yüzmeye mahkumdurlar. Yine Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığını bilmeleri için insanlara bir bildiri olduğunu söylüyor Allah Kur'an'da. Bakın diyor ki ayet-i kerimede İbrahim suresi 52. ayette "Hâzâ belâgun linnâsi." Bu Kur'an insanlar için bir tebliğattır, bir bildiridir, bir belagattır, bildiridir diyor Allah Subhanahu Teala. Niye? لِيُنْذِرُوا bihi. Yani Kur'an onları uyarması için. Bir de وَلِيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ. O Allah'ın bir ve tek ilah olduğunu bilmeleri için insanlara bir bildiridir diyor Kur'an-ı Kerim. Bu ayet-i kerimeden anlaşıldığı gibi Kur'an insanları uyarmak ve la ilahe illallah'ın anlaşılıp öğrenilmesi için indirilen bir kitaptır. Tek bunun için demiyorum. En büyük sebeplerinden bir tanesi nedir? Budur. Bu ayet-i kerime de ne yapmıştır? Bunu vurgulamıştır. Yine diğer ayette kardeşler Zuhruf suresi 86. ayet-i kerimede Rabbimiz Subhanahu ve Teala buyurur ki İlla men şehide bil hakki ve hum ya'lemun.
Ancak bilerek hakka şahitlik edenler müstesna diyor. Yani Allah bu bilerek hakka şahitlik eden insanları diğer bütün insan sınıfından ayırıyor. Nasıl şahitlikte bulunacakmış? Bilerek. Hak nedir? El hakku min indi rabbik. Hak senin Rabbinin katından gelendir. Allah'ın katından gelen şeylerin en büyüğü nedir? En büyüğü la ilahe illallah'tır. Bütün mücadele bu uğurdadır zaten. Hak la ilahe illallah'tır. O zaman ona bilerek şahitlikte bulunanlar müstesna diyor Allahu Teala. Bu sınıfı ne yapıyor? İstisna ediyor. Bakın şahitlik diyor ve bilerek şahitlik diyor. Dikkat edin. Bilerek şahitlikte bulunanlar. Dolayısıyla bunu bilmek, hakkı bilerek şahitlikte bulunmak gerekmektedir. Bu onun la ilahe illallah'ın şartıdır. Yine İmam Müslim'in sahihinde rivayet ettiği bir hadiste, Kitab-ül İman'da geçen, iman bölümünde geçen bir hadiste Peygamber aleyhissalatü vesselam bu ilim şartını söylüyor. La ilahe illallah hakkında diyor ki men mâte ve huve ya'lemu. Kim ölürse ki bildiği halde, yani kim bilerek ölürse neyi? Ennehu la ilahe illallah, kim Allah'tan başka ilah olmadığını bilerek ölürse dehalel cennet diyor aleyhissalatü. Cennete girer diyor o. Buradan İslam alimleri ne yapmışlar? Allah'tan başka ilah olmadığını bilmek gerektiğini çıkarmışlardır. Ve bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolu ve onun ashabının yolu budur. Onlar öncelikle öğrendikleri şey la ilahe illallah ilmiydi. Dikkat edin, Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'de 10 yıl kesintisiz olarak insanları, ashabını, o Mekkeli Kureyşli müşrikleri kelime-i tevhidi bilmeye, öğrenmeye çağırmıştır. Ve yine onun ashabının da tabi onun çağırdığı şeyin gereği olarak bu tevhid ilmini öğrenmeye, bilmeye ne yaptılar? Çaba sarf ettiler. Tabi bu konuda Cundub bin Abdullah radıyallahu anhu İbn-i Mace'de geçen rivayette diyor ki bizler genç iken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. Kur'an'dan önce imanı, tevhidi öğrendik. Sonra Kur'an'ı öğrenerek imanımızı arttırdık diyor Cundub radıyallahu anh. Dolayısıyla kardeşler, la ilahe illallah'ın gerektirdiklerinden, şartlarından bir tanesi bu kelimenin neleri taşıdığını, neleri içerdiğini, neleri gösterdiğini bilmektir. Toplumun dediğim gibi bugün en büyük sıkıntısı da kardeşler buradadır. Yani bu kelimenin manasını, içeriğini ne yapmaları, bilmemeleridir. Bu kelimeyi defalarca, belki günde onlarca sefer, yüzlerce sefer, bazıları binlerce sefer söylemelerine rağmen, telaffuz etmelerine rağmen, buna ikrar şartını yerine getirmelerine rağmen maalesef bunun bilgisine, ilmine sahip olmadıkları için bu kelimeyi söyleyen insanlar günde belki yüzlerce, belki de aynı şekilde binlerce kez Allah'a şirk koşmaktadırlar. Bu kelimeleri kendilerine fayda sağlamayacaktır. Ondan dolayı bizim üzerimize ve toplumun hep kendini İslam'a nispet eden, İslam'ı kabul eden herkesin üzerine farzdır ki bu kelimeyi çok iyi şekilde bilmek, anlamak gerekmektedir. Allah subhanahu ve teala hakkıyla öğrenmeyi, gereğiyle amel etmeyi hepimize nasip etsin. Amin ya Rabbul alemin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.